Nostradamus. Frekansatörden merhaba. Doktor Nostradamus tıptan uzaklaşmaya ve okültizme yönelmeye başlar. Saatlerce meditasyon yapar, transa geçip imgelemler görür. Bu imgelemler onun geleceğe yönelik tahminlerinin temelini oluşturur. Yüzyıllar adını verdiği devasa bir eser yazar. Bu eserinde önümüzdeki 2000 yılı öngören 100 kehaneti içerecek 10 cilt yazmayı planlar. 1555'te kehanetler anlamına gelen Le Prophétie adlı kitabını yayınlar. Engizisyondan kaçmak için kehanetleri anlamlarını gizlemek amacıyla dörtlükler halinde Yunanca, İtalyanca, Latince ve Güney Fransa'nın bir lehçesi olan Provençal dillerinin bir karışımını kullanarak yazar. Yayınladığı kehanetlerini astrolojiye dayandırdığını söyler. Nostradamus, Fransız Devrimi, Napolyon ve Hitler'in yükselişi, atom bombasının geliştirilmesi, Kennedy suikasti ve 11 Eylül saldırısı da dahil olmak üzere dünya tarihindeki pek çok olayı öngörür. 1556 yılında Kral Henry'e atıfta bulunduğu varsayılan 1. yüzyıldan kalma bir başka kehaneti açıklar. Bu kehanete göre genç bir aslan savaş alanında yaşlı bir aslanı alt edecekmiş. Genç aslan yaşlı olanın gözünü delecek ve yaşlı olan orada ölecekmiş. Bu sebeple Nostradamus kralı mızrak dövüşlerinden kaçınması gerektiği konusunda uyarır. Ancak 3 yıl sonra Kral Henry bir mızrak dövüşü sırasında rakibinden gelen bir mızrağın siperliğini delip gözünden kafatasına girerek beynine saplanması sonucu ölür. Nostradamus'un 1700 yılında naaşı daha gösterişli bir mezara taşınmıştır. İskeletinin üzerinde 1700 tarihini taşıyan bir kolye bulunur. Cesedi alelacele yeniden gömülür. Fransız Devrimi sırasında 1791 yılında ise bazı sarhoş askerler mezarına girer ve kemiklerini çıkarırlar. Belediye başkanı Nostradamus'un devrimi önceden haber verdiğini anlatır ve kalabalığı yatıştırır ve kemikleri mezara tekrar yerleştirilir. Yüzyıl 9, dörtlük 7'de şöyle yazmıştır. Her kim ki mezarı açıp kapatmazsa kimsenin kanıtlayamayacağı bir kötülük başına gelecektir. Sarhoş askerler üstlerine dönerken pusuya düşürülür ve son adamlarına kadar öldürülürler. Nostradamus'un doğum ismi Michel de Nostredam'dır. İlk hece güdümlüdür, yani mi. Mi'yi şu şekilde hayal etmenizi isterim. Dişildir ve 5 çizgi ve bir nokta.
Her çizgi bir bireyi ifade etsin ve o nokta ise bu topluluğun ortak iletişim anteni. Yani arkadaş telepatiklik derecesinde topluluk için varlığını sürdürebilir ancak. Anaç ve korumacı enerjisi herkese yetmek istemesini sağlayacaktır. Asla bireysel, hatta ruh eşini bulsa bile ikisel düşünemez. O toplumsaldır ve etkileşimindekilerin hisleriyle güdümlenir. Eğer hisleriyle mantığının dengesini kurabilirse, ki fazlasıyla duyusaldır, çözümleyemeyeceği herhangi bir problemle karşılaşmayacaktır. Evet, çevresindekilerin hislerine derman olması harika. Yalnız kendi duygularını önemser ve izlerse dördüncü boyut dediğimiz zaman kavramını bile isteye yenebilir. Şimdi yine şu şekilde hayal etmenizi isterim ki her noktalama işaretinin, yani i'nin noktası, ş'nin kuyruğu ya da e'nin kuyruğu gibi harfler duyulara hitap eder ve dopingler. O halde ikinci hece şel. Şel için sanatsal, duyusal, kıvrak zeka iletişimi. Yani arkadaşımız kıvrak zekalı lakin kıvrak olan duyusal zekası ve her an iletişim halinde. Bu iletişimini ise sınırlamak yerine sanatsallaştırmaya güdülü. Bu çok özel bir kombinasyon olmuş. Tam 3 adet nokta ve kuyruk yan yana geliyor. Ve 4 duvar M ile tek duvar L'nin arasında konaklıyorlar. Gelelim 3. hecemiz dö. Yani do mantıksal olarak en kalın ses ise dö de en kuvvetli duyusal kudrettir. Sıradaki hecemiz nost. Nost için dominant dişillikten erilliğe akış söz konusudur. Yani bu kez ağır abimiz güçlü hisleriyle kıvrak zekasını harmanlar ve herkesin duyularını emerken kendi duygularını gizler. Sırada Ra var. Bilirsiniz şu güneş tanrısı. Burada güdümlü şans faktörü yani tohum ya da özel yetenek var. Hem de mantık okunu kuşanmış. Son hecemizde dam. Kudretli tanrısal ok yere çok sağlam basıyor. Bu arkadaşa kimse bencil diyemez. Bizcilliğin vuku bulmuş dişil ağır abisi. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.